Şimdi arkadaşlar, edebi sanatlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlam ve söz diye ayıracağız ve anlam sanatlarından devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi kardeşler, geldik buraya tariz. Tariz arkadaşlar, iğnelemede olarak bilinen kinaye ile karıştırılan bir sanattır. Bak, söylenen söz ile ifade edilmek istenen anlam arasında bir ne vardır? Zıtlık vardır. Ya ben bir şey söyleyeceğim ama bunun tersini kastedeceğim arkadaşlar. Ve bir nevi laf sokacağım. Gerçek haliyle bakın anlamak mümkün olmadığı için kinayeden farklıdır. Neden? Kinayede hem gerçek hem mecaz anlam yok muydu kardeşim? Evet. Hem gerçek hem mecaz. Biz mecazı kastediyorduk. Ama burada gerçeği anlamam mümkün değil. O kadar bariz ki arkadaşlar. Ve kinaye tek kelimede, atıyorum deyimlerdeki kelimede oluşabilir. Ama tariz için ne lazımdır? Bir cümle lazımdır. Bak şimdi örneğe bakalım. Şu tarizde ne var ne yok. Şu dokundurmada ne var ne yok bakalım. Bir nasihatim var. Zamana uygun. Tut sözümü. Yattıkça yat uyanma. Bak diyor ki zamana uygun bir sözüm var diyor. Tut sözümü. Yattıkça yat uyanma. Yat babam yat diyor. Camış gibi yat diyor. Meşhur bir kelamdır. Meşhur bir sözdür. Sen kazan sen ye. El için yok yer ateşe yanma. El için başkası için hiçbir şey yapma. Sen kazan sen ye. Kimse için kendini ateşe atma. Camış gibi yat demiş. Aslında böyle mi? Huzuri böyle bir anlam veriyor mu? Değil. Asıl söylemek istediği bunun zıttı. O zaman burada ne vardır arkadaşlar? Tariz. Örnek veriyorum. Ben diyorum ki mesela o kadar güzeldi ki evlenemeden gömüldü. Bak güzel demişim, evlenemeden gömüldü diyorum ama bir taraftan. Yani hiç evlenemedi diyor. Al sana ne var arkadaşlar? Tariz var. O kadar hızlı yürüyor ki eve 5 günde vardı. Bak hızlı yürüyor dedim. Aslında çok yavaş olduğunu, kaplumbağa tarzı, tosbağa tarzı olduğunu söylüyorum. Yani bunların hepsinde ne vardır arkadaşlar? Tariz vardır. Yazısı o kadar güzel ki 5 kişi birleşti okuyamadı. Burada da yine ne var arkadaşlar? Tariz demek ki yazısı güzel değil mesajı veriyor. O zaman olay budur. Şimdi bakın anlam sanatları ve söz sanatı olarak sanatları ikiye ayıracağız. Bak. Tenasüp, iyamı tenasüp, tezat, iyamı tezat, mukabele, cem, tefrik, taksim, lefüneş, tenküs sıfat, rücu, tecrit, iltifat, tevriye, müşakele, mübalağa, tecahül arif, hüsnü talil, mezhebi kelami. Bunlar anlam. Söz sanatları cinas, iştikak, seci, irşat, akis, reddül acüz, ale sadr. Bunlar da ne sanattır işleyeceğimiz? Söz sanatları.
Şimdi değerli kardeşim, bazısı gördüğümüz gibi anlam sanatı, bazısı söz sanatı. Anlam sanatı cümlenin içinde kastedilen anlama bağlı olarak ortaya çıkar ama söz sanatları birazcık görüntüyle, yazımla alakalıdır. Peki hem anlam sanatlarına hem söz sanatlarına giren hangi sanat vardır arkadaşlar söyleyin? Tekrar etme sanatı olan tekrir. Tekrir hem anlam sanatı hem de ne sanatı sayılır? Söz sanatı. Şimdi anlam sanatlarına en azından bugün bir giriş yapalım. Anlam yakınlığına dayanan sanatlar tenasüp. Tenasüp bir edebi sanat mıdır ya da anlam sanatı mıdır değil midir çok tartışılır. Neden? Her cümlede illaki ve illaki tenasüp karşımıza çıkıyor değil mi arkadaşlar? Hani bazılarında çok geride oluyor, bazılarında önde. O yüzden bazı akademisyenler tenasüp anlam sanatı saymaz. Ama biz sayacağız. Neden? ÖSYM'nin saydığı bir sanatı saymak zorundayız. Bak, tezat dışında arkadaşlar söylenen sözcüklerin arasında bir anlam ilgisi olmasıdır. Mesela nasıl? Kadeh fıskiye, meysu halka yerinden anın havzu. Kadeh bir fıskiye diyor. Şarabın katıldığı kadeh. Bak. Meysu, şarap bir sudur diyor. Şarap. Halka yerinden, rintlerin evinde, elinde çevirdiği halka onun havuzu diyor. O zaman buradaki rindan, rintler, al, rint ne yapar? Kadehin içine koyup ne içer? Şarap içer. Al sana anlam ilgisi var. Tenasüp. Bak ne diyor? Din, din, söyleyin. Kebuter gönlümü, güvercin gönlümü, almaya zülfün salmasın. Güvercin gönlümü almaya zülfün saçını salmasın diyor. Mürgi dest amuzdur. Dest el amuz. Yani nedir diyor? Evcil bir murk kuştur diyor. Ana nider şahin salıp, ona niye şahin salıyor diyor. Evcil bir kuştur diyor. Bak diyor ki gönlümü almaya saçını salmasın diyor. Söyleyin diyor. Benim diyor gönlüm diyor arkadaşlar, gönlüm diyor, güvercin gönlüm diyor, evcil bir kuştur diyor. Ne yapacak ona şahin salıp diyor. Bak şimdi gel. Kebuter, güvercin, hayvan. Al. Buraya devam edelim. Mürk, kuş. Tamam. Kebuter'in genel anlamı. Destamuz, evcil. Al bak alakalı evcil, güvercin, kuş. Hayvanlarla alakalı. Şahin yine bir hayvan. O zaman bunların arasında hangi sanat vardır değerli kardeşlerim söyleyin bana. Direkt tenasüp. Anlaştık? Bak. Sanma kim bade hevadan saçılır hak üzere a. Diyor ki hak Toprak, A, su, havadan, havadan diyor. Durduk yere toprak üzerine su dökülüyor sanma diyor. Yani yağmur yağıyor sanma diyor. Durduk yere yağmıyor o yağmur diyor. Nar ahumdan, ahumun çıkarttığı ateşlerden arak riz olur. Oo, arak riz olur. Terler ey meyru sehab. Bulut. Bulut diyor arkadaşlar. Burada ay yüzlü beyaz bulut terler diyor. Burada diyor ki durduk yere yağmur yağmıyor diyor. Benim ahumun göklere saldığım ateşinden diyor. Gökyüzü ne yapıyor diyor? Terliyor diyor. Bulut terliyor. Ondan yağmur yağıyor diyor. Bak yağmurun yağışını başka bir nedene bağlıyor. Hüsnü tali de bulabilirsin. Daha gelmedik ona ama şimdi kelimelere bak. Ab, su, hak, toprak. Bak yazalım. Su, toprak, heva, hava, nar, ateş. Ne olmuş yani hocam? Anasır erba. Dört muhteşem. Hava, su, toprak, ateş. O zaman arkadaşlar bunlar anasırı erba değil mi? O zaman bunlar anasırı erba ise birbirlerine alakası olduğu için, alakalı kavramlar olduğu için hangi edebi sanat karşımıza çıkacak gençler söyleyin bana. Direkt olarak tenasüp. Anlaştık? Şimdi iham-ı tenasüp. Bak. İham-ı tenasüp. Yani çakma tenasüp. Tenasüp gibi görünüyor ama iham, çakma. Tenasüp gibi görünüyor ama tenasüp değil. Uzaktan bakınca tenasüp, anlamına girince değil. İham-ı tenasüp. Demek ki iham ve şip kelimeleri bu anlama gelecek. Tamam bak şimdi. Bülbülleri gören çocuk güldü. Bülbülle gülü gördünüz mü? Bülbülle gül. Bülbül gülü aşıktır değil mi? Arasında normalde tenasüp var. Evet. Bu aslında tenasüptür. Ama içine girdim. İçine girdim. Bakalım gerçekten tenasüp var mı? Bülbül. Hayvan olan bülbül. Geldik. Çocuk güldü de, aa bu gülmek, fiil. Bu bitki olan gül değil ki. O zaman bunların arasında bir anlam ilgisi yok ki. O zaman bizim tenasübümüz çakmalaştı. Ne tenasüp oldu söyle bana. İham-ı tenasüp. Anlaştık mı? Olay bu. Bak. Titrerdi o bu senle açan gonca gülünce. Gonca ve gül. Arkadaşlar gonca, gonca gülün açılmamış hali, açılınca gül oldu. O zaman bunların arasında ne vardı? Tenasüp. Ama burada gülmek fiilini kullanmış. Gülmek fiiliyle goncanın alakası yok. Çakmalaştı gitti. O zaman ne oldu? İham-ı tenasüp. Olayı algıladık mı? Hani çok çıkacağını zannettiğimden değil ama ne olduğunu birkaç kolay örnekle görün istedim. Şimdi refüneş. Arkadaşlar tenasübe bağlı bir sanattır. Yalnız bu refüneş altlı üstlü anlam ilgisi olacak. Yani nedir? Elimizde bir beyit var, doğru mu? Bir beyit içinde arayacağız. Kelimede ya da bir cümlede aramayacağız. Şimdi bak. Burada Atıyorum şu ikisi arasında anlam ilgisi var. Kırmızı. Atıyorum mavi, şu ikisi arası anlam ilgisi var. Gördüğünüz gibi en az iki anlam ilgisinin altlı üstlü olmasına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Lefüneş diyeceğiz. Bu tamamen düzenliyse, alt altaysa mürettep lefüneş. Yani mürettep ne demek? Düzenli. Yani lefüneşin içinde de bir tenasüp ilgisinden hareket edeceğiz. Bak şimdi. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Bak şimdi, buraya bakalım. Kardeş, sakın bir söz söyleme. Al. Söz söylemek, sesini duyan olur. Sesi duymak. Anlam ilgisi var mı? Söz söylemek, ses duymak. Var. Al. Birinci anlam ilgisini buldum. Geldik buraya. Yüzüme bakma sakın. Yüze bakmak. Göz. Ne bakar? Göz bakar. Doğru mu? Al sana ikinci anlam ilgisini olduk. Tam alt üst denk gelmiş mi sırasıyla? Denk gelmiş. O zaman düzenli mürettep lefüneş. Bak. Oldu ki için kat zülfüne müşabih ayet. Musaf açıp sürerem yüzüm elif lamlara. Bak şimdi. Kat. Boy. Zülf. Saç. Bak. Al. Boy. Uzun inceliği yönünden neye benzetir arkadaşlar? Elife. Aldık. Zülf. Sevginin zülfü şekildedir, hatta aşıklar asılır ya. O da bu yönüyle neye benzedi? Lama benzedi. Aa, bu da lam. Şimdi bak mavilere. Hop, bir anlam ilgisi var sırayla. Hop, bir sırayla anlam ilgisi var. O zaman yine alt üst anlam ilgisi lefüneş. Bu düzenli olduğu için nasıl lefüneş? Mürettep lefüneş. Anlaştık? Şimdi devam bakın. Gayri mürettep. Düzensiz. Yani ne demek? Anlam ilgisi alt üst olmayacak. Birazcık çapraz olsun. Bak. İyi bakın. Hop. Bu bir beyit. Yazdık. Turuncuya bak. Al. Maviye bak. Bak bak bak. Anlam ilgisinin nasıl çapraz olduğunu anladık mı? O zaman bu gayrimürettep. Yani düzensiz. Müşevveş diyen de kaynakla karşılaşırsınız. Yani o da düzensiz demek. Bak. Kaşın çatıp cihanı peyveste ağlatırsın. Kaşını çatıp dünyayı sürekli ağlatırsın. Bağıran ziyan değil, şol misk tozlu yaya. Şu, şu, o misk tozlu yaya.
Yaya diyor. Yaya bağıran yağmur zarar vermez mi diyor. Ya bağıran yağmur zarar vermez mi diyor. Yani diyor kaşını çatıp diyor sürekli dünyayı ağlatıyorsun diyor. Dünya ağlıyor ama diyor. O misk tozlu yay diyor. Yay diyor. Yağmurla zarar görmez mi diyor. Bak şimdi anla. Turuncuya dikkat et. Ağlamak, gözyaşı döküyorum. Bağıran, gökyüzünden su dökülüyor. Bir benzerlik ilgisini hep beraber gördük mü? Kaş. Kaş neye benzetilirdi? Yaya, kemana. Hop, bir anlam ilgisi daha var. Çaprazlama olduğunu gördün mü? O zaman gayri mürettep nedir? Lefine eş. Bak. Mürdeye canlar verir. Mürdeye canlar verir, ölüye can verir. Hemen hatırla mitolojiden, dini bilgilerden. Ölüye can vermek, ölüyü diriltmek Hazreti İsa Mesih'a. Bimara sıhhat. Bimar ne demekti? Hasta. Hastaya sağlık. Lebler. Lebe bak. Mazmunu gördün mü? Dudakların ölüye can veriyor, hastaya sağlık veriyor. Bak. Hikmeti Lokman. Lokman hekim. İyileştirici hekim doktor. İcazı Mesiha. Bundandır. A Mesiha. Mesiha derken neyi diyoruz? Hazreti İsa. Şimdi bak. Buradaki anlam ilgisini gördün mü? Mürdeye canlar verir. Ölüyü kim diriltir? Hazreti İsa, Mesiha. Buraya baktın mı? Hastalığı kim iyileştirir? Lokman Hekim. Lokman Hekim sadece aşk hastalığına deva olamaz. Cünuna ermişlere, mecnunlara, onun dışındakileri deva olur. Evet. Herkes olayı kolay bir şekilde analiz etmiş oldu mu? Şimdi devam. Anlam karşıtına dayanan sanatlardan birimiz tezat. Tezat nedir? Zıtlık. Güldü, ağladı, sevdi, nefret etti. Bu gibi değil mi? Ama bu Türkçedeki sözcükte anlam gibi değil. Mesela biz, siz lisede derse girdiğiniz zaman sözcükte anlamda şunu diyeceksiniz. Tamam. Gülmek, ağlamak zıtlık diyeceksiniz ama diyeceksiniz ki hop. Gelmek, gelmemek. Bu zıtlık değil diyeceksiniz. Evet, Türkçe'de değil. Ama tezat sanat için kabul. Siz diyeceksiniz gelmekle gelmemek birbirinin olumsuz diyeceksiniz. Olumsuz diyeceksiniz, değil mi? Olumsuz, bu bunun zıttı değil diyeceksiniz. Ama gelmekle gelmemek arkadaşlar Fars edebiyatında ve Araplarda zıtlık olarak kabul edilecek. O yüzden burada da biz bunu ne kabul edeceğiz? Zıtlık olarak kabul edeceğiz, unutmayalım. Demek ki birbirine zıt, birbirine karşıt iki kavramı aynı bağlamda kullanmaktır. Bak, Kanı o gül gülerek geldiği demler şimdi. Nerede o gülün gülerek geldiği zamanlar? Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Ah, ağlamakla gülmek. Arasında bir zıtlık bulduk mu? Bitti, tezat var. Niçin bir damlacık göğsünde umman huruşandır? Umman nedir? Deniz, okyanus. Bir damlacık. Aa, bir tanecik ne diyor? Damlacık. O zaman bunların arasında yine zıtlık var mıdır? Vardır. O zaman biz yine burada ne vardır diye kabul edeceğiz değerli kardeşlerim? Tezat. Aa, önceden hatırladığınız bir şey. Tezat ama nasıl tezat? İyamı tezat. Tipine bakınca tezat gibi görünüyor. Anlamına görünce bakacaksın ki nasıl tezat? Çakma. Yani tipine bakınca tezat olacak. Ama içine girince tezat olmadığını ne yapacaksın? Anlayacaksın. Bak. Tutalım eyyam-ı heremde. Eyyam-ı heremde tutalım genç bulunmuş. Harem yaşlılık. Doğru mu? Şimdi bakınca yaşlılıkla genç. O bunlar birbirinin zıttı diyorsun. Hemen tezatı hemen ne yapıyorsun? Yerleştiriyorsun. Evet. Hemen tezatı yerleştirdik. Doğru mu? Yalnız genç. Allah Allah. Burada genç yaşlılık anlamında değil ki. Ne anlamında? Hazine genci diyor. Hazine anlamında. O zaman bu çakma tezat oldu. Arasında bir tezatlık yoktur yaşlılıkla hazine arasında. Hop. Ne oldu arkadaşlar? İyam tezat. Olay budur. Bak şimdi. Serverlik ister isem üftadelik şiaret. Kim düşmeden ayağa çıkmadı başa bade. Bak. Kim düşmeden ayağa çıkmadı başa bade. Tipine bakıyor. Baş ayak. Ulan ayakla baş birbirinin zıttıdır. Baş yukarıda, ayak aşağıda. Hemen tezatı yapıştırıyorsun. Doğru mu? Ama kim düşmeden ayağa bade diyor. Bade şarap. O zaman burada ayak hangi anlama gelir? Kadeh. Hayda. Buradaki baş bildiğimiz organ baş ama buradaki ayak hangi anlamda kullanılıyor? Kadeh. O zaman hoppa tezat değişti. Ne oldu? Çakma tezat, iyame tezat oldu. Anlaştık? Evet. Şimdi diğer anlam sanatlarından mübalağa. Mübalağa hangi anlama gelir değerli kardeşlerim? Abartma. Ama abartının da bir boyutu var değil mi? Biz Türkler de abartmayı severiz ama abartmanın bir boyutu var. Bu boyutlar nasıldır? Bak bir. Tebliğ, irak, gulü. Yani abartmanın aşağıdan yukarı doğru götürülmüş hali. Bir, tebliğ.
Akla uygun gerçekleşebilir abartma. Yani bu gerçekleşebilir. İrak. Akla uygun gibi duruyor. Hiç gerçekleşmemiş. Ama sen kasılırsa olacak gibi. Zorlarsan olacak gibi. Gulüp tövbe olmaz lan. Akla makla uygun değil. Hiç akla almıyor. Gerçekleşmesi kesinlikle ve kesinlikle mümkün değil. O zaman gulüp. O zaman söyle bana tebliğ. Akla uygun gerçekleşebilir. İrak. Akla uygun gibi hiç görülmemiş ama zorlarsan olur. Gulüp tövbe olmaz. Hiç de akla uygun değil. Budur. Bak. Memleket meşşade-i adliyle zinet yap olur. Memleket odun adalet süsüyle süslenir. Saltanat piraye-i hulkiyle onun yaratılışıyla hüsnü an olur, güzelli olur demiş. Bak şimdi. Burada diyor ki arkadaşlar, muhtemelen padişah sesleniyor. Memleket diyor onun adaletiyle süslenir. Evet, memleket adaletle dolabilir. Saltanat onun yaratılışıyla güzel olur. Evet, olabilir. Yani gerçekleşebilir. O zaman bu bir mübalağa, bir mübalağa gerçekleşebilir. Gayet normal olduğu için adı ne oldu? Tebliğ oldu. Bitti. İrak akla uygun gibi duruyor. Hiç ne yapılmamış? Hiç görülmemiş ama arkadaşlar zorlarsan sanki olma ihtimali var gibi, imkansız değil en azından. Adli bir gayette kim devrinde kepgü şahbaz birbirini aşiyanına gelir, mihman bulur. Allah Allah. Bak ne diyor? Kep. Kep, şahbaz. Allah Allah. Kep, keklik ve ne diyor? Şahbaz. Yani arkadaşlar resmen kekliği avlayan şahbaz. Birbiri aşiyanında gelir. Yani birbirinin aşiyan yuvasına gelir. Mihman bulur. Arkadaş olur, dost olur, misafir olur. Yani diyor ki arkadaşlar keklik ile şahbaz diyor. Keklik ile şahbaz diyor birbirinin yuvasında misafir olur. Böyle bir şey hiç gerçekleşti mi? Hayır. Akla uygun gibi mi? Şu an uygun olmuyor ama belki bir gün olma ihtimali var. İmkansız diyemeyiz. O zaman bu bir mübalağa ve mübalağanın hangi boyutudur arkadaşlar? İrak. Ve geldik gulû. Akla uygun değil, mümkün değil, olamaz. Bak, burudeyt öyle ki buzlanmasın değil layık, konulsa pembeye yakut para ve ahger. Bak diyor ki soğukluk, soğukluk ateş buzlanmasın diye diyor. Ateş buzlanmasın diye yakut parçası gibi pamuğa konulsa değer diyor. Bak bak bak.
Şu an önemli bizim dikkat edeceğimiz ne? Ateşin buzlanması. Lan ateş buzlanır mı lan? Buzlanmaz. O zaman bir mübalağa kesinlikle mümkün olmadığı için de nedir? Mübalağanın guluv boyutudur. Mübalağayı gördük mü? Evet. Şimdi tenkisiz sıfat. Çok kolay. Tenkisiz sıfat. Sürekli niteleme. Sürekli niteleme. Ben birisini buluyorum. Ve onun önüne sürekli ne getiriyorum arkadaşlar? Sıfat getiriyorum. Ben bir ismi bir sürü sıfatla ard arda sürekli nitelersem bu ne olur? Tenküsüz ne olur? Sıfat olur. Ben diyorum ki güzel kızım, ay yüzlü kızım, hoş kızım. Ama ben şu an ne yapıyorum? Tenküsüz sıfat yapıyorum. Bedri Meyboğlu diyor ya arkadaşlar, bir rivayete göre arkadaşlar yasak aşkın mari gerekmez yana. Öğrencisi aşık olduğu mari gerekmez yana. Kara dutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem, ağaç sen balımsın şeklinde söylüyor. Ah, kara dutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem. Sevdiği kızı sürekli ne yapmış? Nitelemiş. Kanuni Sultan Süleyman da yani Muhibbi de kimi nitelesin istersiniz? Tabii ki Hürrem'e. Haydi bakalım buyurun. Celisu halvetim, yalnızlığımı paylaştım. Varım, varum, Habibim, sevgilim, mahı tabanım, parlak ayım. Bak demiş ki, yalnızlığımı paylaştım, varım, sevgilim, parlak ayım. Enisüm, arkadaşım, mahremim, mahremim, varım, varım. Güzeller içinde sultanım, güzeller içinde sultanım. Hayatım, hasılım, her şeyim, ömrüm, şarabı kevserim, kevser şarabım. Adnüm, adn cennetim, baharım. Bak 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 ne diyor? Baharım diyor. Behçetim, ruzum gülüm, gecem gülüm, gündüzüm, ey verdi handanum. Ey diyor açılmış gülüm. Hayda. Hürrem'i niteledi durdu mu? Evet. O zaman sürekli niteleme yaptığımız için tenkisüz ne sanatı vardır? Sıfat. Anlaştık mı? O zaman arkadaşlar edebi sanatları buraya kadar da halletmiş olduk mu? Hocam edebi sanatlar iki videoda neden bitmedi arkadaşlar?
Gördüğünüz gibi örnekleri bile mesela tahtaya yazdığım için, hani önünüzde daha ders notunuz olmadığı için tahtaya yazdığım için bak bu kadar az örnek yazdığım halde bile bu. Yani edebi sanatlar iyi arkadaşlar, en az şu an tahmin edemiyorum da asgari 2 video daha devam eder. Asgari 2 video daha devam eder. Belki bir 3. video bile ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. Anlaştık? Şimdi buradan itibaren daha sonra arkadaşlar videoda devam edeceğiz. Gençler bir sonraki videoda görüşürüz. Biz arkadaşlar gece yarısını bulduk. Biz uyuyalım. Yarınki videoda ne yapacağız arkadaşlar buradan itibaren devam edeceğiz. Görüşmek üzere.